Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda bir Nisan'a özel olarak oyuna gelen tüm her şeyi satın alacağım ve yine bir Nisan'la da alakalı ücretsiz olarak verilen ödülleri sizlere göstereceğim. Ve tabii ki bugün bir Nisan ve bir sürü de Brawl Stars ve diğer sayfalar şakalar yapıyor ve tüm bu bir Nisan'la alakalı şakaları da video içerisinde sizlere göstermiş olacağım. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve her zaman olduğu gibi videoyu da geçmeden önce dükkanında en sağından içerik gösteri destek bölümünden ustayı destek yerine yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman kalp yolluyorum. Ve Brawl Stars'ın bizlere yaptığı ilk bir Nisan şakasıyla başlayacağım ve bildiğiniz gibi Brawl Talk'ta ve sonraki Sneak Peek bölümlerinde arkadaşlar Brawl Stars bu Yumurta Rico ve Yumurta Pam kostümlerinin gizemli kostüm olduğunu ve yüz doksan dokuz elmas karşılığında satılacağını söylemişti. Ama bizler abi her ne kadar dış görünüşleri çok hoşumuza da gitse bu kostümlerin bir gizemli kostüm olduğundan dolayı bir atış efekti falan beklemiştik ancak atış efektleri falan olmadığı için bir tık üzülmüştük, hatta Brawl Stars'ı eleştirmiştik. Atış efekti olmayan kostüm neden yüz doksan dokuz elmas gibisinden, ancak biz bu kostümler şu an oyuna geldi bir Nisan dolayısıyla ve görüyoruz ki abi doksan dokuz elmasa satılıyor yüz doksan dokuz elmas yerine ve aslında yüz doksan dokuz elmas demelerinin sebebi bir Nisan kostümleri olması, yani şaka amaçlı yüz doksan dokuz elmas demişler arkadaşlar. Aynı zamanda ben de aldığım için gözükmüyor ama bugün Kaka Spike'da arkadaşlar, yani bir önceki yılın bir Nisan kostümü de indirimli bir şekilde oyunda, onu da söyleyeyim almak isteyenler için ve şu an her iki kostümde doksan dokuzlar elması arkadaşlar satışa sunuluyor. Yani Brawl Stars'ın bizlere yaptığı ilk şaka daha Sneak Peek dönemlerinde, yani iki ay önceden yapmışlar abi yüz doksan dokuz elmas diyerek bu kostümleri. yüz doksan dokuz elması ikisini de alabiliyoruz arkadaşlar. Hem Brawl Stars'ın yaptığı ilk şakayı hem de kostümleri alarak bir videoya başlamak istedim. Zaten usta da desteklemiştik. Bu iki kostümü de Laps diye alacağım. O yüzden sizlerden de bu videoya en az üç bin like bekliyorum arkadaşlar. Onu da tekrar hatırladıktan sonra Yumurta Rico kostümünü bir Laps diye usta da desteklenmişken bir çevirelim efendim. Bir çevirelim. bir Nisan kostümümüz Yumurta Rico. Şimdi seç diyelim. doksan dokuz elmas bu arada güzel şakaymış. yüz doksan dokuz demişlerdi. doksan dokuz almak bir hoşuma gitti. Yanına verilenler de bunlarmış. Çok güzel verdi bu arada. Yanına verilenler de gayet güzel şeyler verdi. İkinci kostümümüz arkadaşlar Yumurta Pam kostümü. Bunu da alacağım. Bunun bir ufak neyse ki bir animasyonu var. Atış efekti var yani. Onu söyleyeyim, ulti efekti de var. Rico'da hiç yok. doksan dokuz elmasa bir diğer bir Nisan kostümümüzü de böyle bir böylece almış olduk arkadaşlar. Laps diye efendim bunların da yanına verilenleri bunlarmış gördüğünüz gibi. Şimdi bendeki Rico kostümlerini göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bende tüm Rico kostümleri mevcut abi. Altın e, Rico haricinde gümüş Rico bile var. Bende tüm e, Rico kostümleri mevcut dediğim gibi. Ve bence en iyi Rico kostümü şu an abi kesinlikle Yumurta Rico, hem yeni olması hem de görüntüsü sebebiyle benim en beğendiğim Rico kostümü. Bunun e, kataloğuna da abi ne koyalım bakalım be. Yani Yumurta Rico'yu koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle Yumurta Rico'yu da koyalım. Spreylerine de bende bu sprey var. Yumurta Rico spreyini koymayacağım o yüzden. Şöyle şuna e, seç demeyeceğim. Şöyle bir kalsın. Pem'e gidelim. Pem de buradaymış arkadaşlar. Pem'de de yine bir sürü bende e, Pam kostümü var. Hatta bütün Pam kostümleri varmış gördüğünüz gibi. Ve bence yine en iyi Pam kostümü de kesinlikle burada gördüğünüz Yumurta Pam kostümü.
Hemen bunun da e, kostümlerine abi şunu mu koysak? Yumurta pemi koyalım arkadaşlar ya. Yumurta pemi koymak yakışır bize de. Şöyle evet bu da kalabilir. Diyelim ve bunu da seç diyelim arkadaşlar. Hem yumurta pem kostümünü hem de yumurta Rico kostümünü video sonunda deneyeceğim ve test edeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmazsınız. Ve insanların da tepkisini ölçeceğiz. Çünkü gerçekten çok komik kostümler ve şu anda oyuna daha yeni geldi. Bakalım insanların tepkisi nasıl olacak, kostümler nasıl, maç içerisinde nasıl duruyor, hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Ancak ondan da önce gelin sizlere hem bir Nisan dolayısıyla Supercell'in herkese ücretsiz verdiği ödülleri hem de Supercell'in ve diğer sayfalarında bir Nisan dolayısıyla paylaştığı ve inanmamanız gereken bir Nisan şakalarını bir göstereyim. İlk bir Nisan şakamız arkadaşlar Brawl Stars harici böyle Brawl Stars'a bağlı bütün sayfaların paylaştığı yeni karakter haberi. Bu tarzda bir Nisan şakalarında arkadaşlar böyle yeni karakter haberleri paylaşılıyor ve kesinlikle inanmamanız gerekiyor. Bu tamamen bir Nisan şakası. Bunu Brawl Stars böyle kendi sayfasında paylaşabilir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi böyle şeyler yapıyor Brawl Stars'ta bir Nisan'a özel şaka olarak da. Eğer ki siz bu karakteri görürseniz, yani Pixie'yi görürseniz, şu an bütün sayfalar bu yeni karakter Pixie'yi paylaşıyor. Kesinlikle abi gerçek olduğunu düşünmeyin. Tamamen bir Nisan şakası arkadaşlar. Hatta bütün sayfalar bu Pixie haberini paylaşmış. Brawl Stars'ta gün içerisinde yeni karakter Pixie diye paylaşabilir bir Nisan'a özel olarak şaka anlamında dediğim gibi arkadaşlar. Ve şöyle demiş: yaklaşan bir Nisan güncellemesine bir bakış. Pixie ile tanışın. yirmi dört Nisan'da oyuna eklenecek yeni destansı kavgacı Pixie Karaoke Trio'ya katılıyor. Melody'nin triosu demiş ve karaktere şöyle bir yakından bakmak gerekirse arkadaşlar şöyle bir tipi var gördüğünüz gibi. Ama tekrardan söylüyorum, bu tamamen bir Nisan şakası ve şu an tüm Brawl Stars haberleri paylaşan sayfalar arkadaşlar Instagram, Twitter vesaire gibi sayfalarda bu yeni karakter olaraktan tanıtılıyor dediğim gibi. Hatta bunu Brawl Stars bile tanıtabilir arkadaşlar yeni karakter diye, ama bilin ki şaka olaraktan tanıtacak. Pixie'yi de inanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Tamamen bir Nisan şakası dediğim gibi abi. Onu sizlere söyleyeyim. Evet, bir diğer yine Brawl Stars'ın kendi resmi Twitter adresinin bizlere yaptığı bir şakayla devam edeceğim. Ve şöyle bir tweet atmış abi. Brawl Stars ekibi, ateşli hayalleriniz gerçek oluyor. Egg Pam yani yumurta Pam ve yumurta Rico sonunda doksan dokuz elmas karşılığında buradalar. Özel görev Pam ile doksan dokuz savaş oyna ve harika yumurta rozetini kazanmak için yirmi dört saatim var. Hub Spike'da indirimde demiş. Yani ne demek istiyor? Şu an oyunda arkadaşlar Brawl Pass kısmının görevler kısmına girerseniz burada abi iki tane özel görev olduğunu göreceksiniz. Bir tanesi bir savaş yap Rico ile ve buradaki yumurta rozetini kazan demiş. İkincisi de abi Pam'le doksan dokuz savaş yap ve yine buradaki yumurta rozetini kazan demiş. Burada kafanız karışabilir. Burada yine Brawl Stars abi bizlerle bir Nisan şakası yapıyor yani bizlere. E aslında buradaki Pam'le doksan dokuz savaş yaparak da bu yumurta rozetini alabiliyorsunuz abi. Ama dikkat ederseniz aynı yumurta rozeti üstte Rico'da da var ve Rico ile bir savaş yaparak da buradaki yumurta rozetini alabiliyorsunuz abi. Yani burada gördüğünüz yumurta rozetini kazanmak için Pam'le doksan dokuz savaş yapmanıza gerek yok. Rico ile bir maçta yapsanız buradaki yumurta rozetleri aynı olduğu için yine bunu alabiliyorsunuz abi. Burada Brawl Stars ekibi de bizlere bir bir Nisan şakası yapmış. O yüzden lütfen burada kanmayın arkadaşlar. doksan dokuz savaş Pam'le yapmaktansa bir savaş Rico ile yapın ve burada doksan dokuz savaş Pam'le yaptıktan sonra alacağınız rozeti Bir tane maç kazanarak Rico ile alabilirsiniz arkadaşlar. E şimdi diyeceksiniz ki abi Rico görevini tamamladık. Evet, o rozeti aldık. Pembe de aynı rozeti veriyor ama Pam'in görevini de tamamlayıp o rozeti ikinci kez alamayacağımız için onun yerine bizlere ne veriliyor yani. Burada da Brawl Stars ekibi sizlere şaka yapmaya devam ediyor ve bu arkadaşımız Rico ile dediğim gibi bir maç yapıp rozeti almış abi. Yumurta rozetini ve o görevi tamamlamış ve sonrasında da Pam'le doksan dokuz maç yaparak aynı rozet görevini tekrardan tamamlamış ve bunun sonucunda arkadaşlar aldığı ödülü göreceksiniz. Bakın burada şey diyor. İşte sen de bu rozet olduğu için bunun yerine altın olaraktan telafisini yapacağız demiş ve hem göreviyle Rico görevindeki rozet aynı olduğu için Rico'nun görevini tamamlayıp Pam'in görevini tamamlarsanız arkadaşlar aynı rozeti iki kere veremeyeceği için o rozet yerine abi altınla size telafi ediyor. O rozet yerine altın veriyor ve verdiği altının miktarı ise abi görmüş olduğunuz gibi bir altın. Bravo Brawl Stars, çok güzel şaka. bir Nisan'a özel bir altın veriyor arkadaşlar göreceğiniz üzere. Ve yorumlarda da çocukla dalga geçmişler. Gördüğünüz gibi şu kediyi falan atmışlar abi ki haklılar. Yani böyle bir hediye mi olur, böyle bir ödül mü olur oğlum? Pam'in de bir kostümünü denemek istiyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. Bak nasıl oluyor göstereyim. Mesela Pam'le bir tane savaş yapacağım. Neler olacak göreceğiz hocam. Bak Pam'le maça girdim. Hem de bu kostümleri de bir test edelim artık. Siz, e, sizlere şakaları da gösterdikten sonra sizlere şakaları da gösterdikten sonra bak Pam böyle arkadaşlar bayağı büyük duruyor. Oha Pam bayağı büyük duruyor lan, çok iyi. Çok iyi değil mi? Hocam. Geliyor oğlum adam. Oğlum kaç kere donduracaksınız yeter. Önündeki duvarı kır. Pam şey Chester. Tofis. Şöyle. Üf yalnız harika. Abi bari bizi mahvetti ya şu. Güzel kaçırdı hocam, çok iyi. Topu da e, uzaklaştırdım. Abi biz bayağı baskı yedik. Şu Dynamike'ın düşmesi lazım. Chris, Edgar lütfen Dynamike'ın üzerine atla ve onu al, yoksa öleceğiz oğlum. Burada golü yiyeceğiz. Adamlar baskı bombardımanına tuttu bizi canım benim. Artık şu Dynamike'ın üzerine atlayıp alman lazım moruk. Alman lazım, hadi al oğlum bunu. Al oğlum bunu, hadi alırsın. Neyse ben aldım olsun. Aha geliyoruz. Aha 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 hadi oğlum hadi. Hop düştü o, hadi hadi, hadi vur vur vur. Düştü o, güzel. Oh önümü de açtı, adamsın lan Dynamike. Evet kostüm denemek gerek yani kostümle alakalı konuşmak gerekirse arkadaşlar. Kostüm harika bir kostüm, doksan dokuz elmasa. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Dış görünüş zaten çok farklı arkadaşlar. Yumurta ve pastırma atıyor gördüğünüz gibi. Ya kimi öldürüyorsun oğlum, hayırdır ya. E, onun haricinde arkadaşlar e, kostüm bence harikulade bir kostüm, onu tekrardan söyleyeyim. Oha ya. Aa gidiyor adam. Aa gidiyor. Gidemez, yok. Atamaz ki onu. Gördün mü? Ne yaptığını gördün değil mi? Edgar ne yapıyorsun be oğlum? Yapma be oğlum. Hadi bir maç kazanacağız hadi be. Ne yaptı lan o? Şu Dynamike şuraya bir daha kırsa ya ya. Dynamike, şu Edgar bizim Dynamike'ı alabilse. Tamam mı? Gerçi hayat daha iyi bir yer haline gelecek de olmuyor ya.
Tamam şu an arkadaşlar bir fokuslandım. Bir konuşmuyorum. Hadi Edgar. Hadi Edgar be. Adam geliyor. Babuş. Evet gol. Gol Laza. Bak şimdi bunda bir maç kazandık. Kostümü denemiş olduk. Ulti efektlerini falan her şeyini gördünüz arkadaşlar. Şimdi ne oldu bir bakalım. Şöyle bir kazanma animasyonu varmış gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Düşük kupa aldık. Evet bak doksan dokuz maç kazan diyor. Farkındasınız değil mi arkadaşlar? Bak bir daha bakalım şuradan. Bak. Şöyle hatta şey yapacağım. Şurada iki tane benim star hediyem var. Belki efsaneviye döner. Nereden biliyorsunuz? Ama dönmedi. Demek ki biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bakalım bakın. Gördüğünüz gibi burada şu an doksan dokuz savaş yap diyor abi ve bir tanesini doldurduk. Ama siz bunu yapmaktansa ki dediğim gibi bu bir bir Nisan şakası, iki rozette aynı abi. Siz yukarıdakini yapın ve arkadaşlar olayı bitirin. Yumurta rozetini alın. Hatta inanmayanlar için buyurun uygulama olarak da bir göstereyim. Hem de kostüm denemiş olalım. Ama yenilsek de arkadaşlar bir savaş yap görevini bu şekilde tamamladık gördüğünüz gibi. Bak bir savaş yap dedim ve gördüğünüz gibi rozeti aldım arkadaşlar farkındaysanız. Hani yenilseniz bile alıyorsunuz zaten. Ve burada da gördüğünüz gibi bir Nisan'a özel ücretsiz ödülümüzü de almış olduk arkadaşlar. Böylelikle kostümü de deneyemedik. Yani bizdekiler afık çıktı hocam. Ama şimdi maçı kazanacak. Hadi bakalım kazanalım çocuklar, hadi yaparız hadi. Beyler alalım bu maçı. Vur kır parçala bu maçı kazan. Ne yapıyorsunuz ya? Evet bunda atış efekti yok ama ben yumurta peme göre daha çok beğendim arkadaşlar. Bunun dış görünüşü bence daha tatlı bir dış görünüşü var efendim, onu söyleyeyim. Hayır hop babalar gibi. Ya duruşu çok tatlı ya. Hop o da düştü, güzel. Abi adam bana getiriyorsunuz ama ya. Lan Chester arkaya spamlıyorum, bakmayın bile nereye gittiğine mermilerim be. Adam beni öldürüyor baba, baksana oraya ya. Rica edeceğim ya, bak ikinizi de aldılar. Yani ben öldürdüm, oradan da beni aldılar Mortis. Yani bizim Mortis, hadi Mortis. Çok iyi Mortis. Çok iyi çok iyi, geldim geldim geldim. Ya dış görünüşü aşırı iyi arkadaşlar. Şöyle bir rozeti vardı zaten. Geliyorum. Ya abi Edgar başlayacağım ama ya. Lan onu da kesecektim ya. Neyse her şeyini gördün. Chester'ı gördün değil mi? Yine oto vuruyor. Chester oto yasaklanmalı sana ya. Chester bence oto vuramamalı ya gerçekten. Oğlum orada adam orada. Uçacak. Bu sefer affetmeyeceğim seni babuş. Hah şöyle. Akıllı ol.
Hop babalar gibi. Baba Rico'yu oynuyordu. Hadi oğlum. Attık o golü ya. Aynen. Güzel, güzel, güzel. Evet.
Teamwork for the win.
Hayır, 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 hayır. Lan geliyor. Vallahi geliyor, geliyor. Son saniye geliyor. Son saniye golü mü gelecek? Hop babalar gibi. Öyle bir şey yok dedi. Usta burada kendi kalesine vurdu topu. bir Nisan şakası yapmak istedi. Düştüm ama oradan bir cacık olmaz, tamam. Bu kostüm de bu şekildeydi arkadaşlar ve umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere bugün bir Nisan'la alakalı tüm şaka haberlerini, yani bir Nisan şakalarını ve yeni kostümleri satın alarak ücretsiz ödülleri göstermiş oldum arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir dediğim gibi. Başka görevler kısmında ekstra beliren bir görev olmadı sanırım. Bakalım bir. Yok, hala doksan dokuz savaş yap görevi var. O da zaten sizlere açıkladığım durum abi. E, aynı rozetler, bir şey fark etmiyor. Dükkan kısmında herhangi bir ekstra bir şey var mı? Ona bir bakalım son olarak. Evet, dükkan kısmında da ekstra bir şey yok. Kaka Spike geldi dediğim gibi. Onun da haricinde ben burada da videoyu noktalandırıyorum arkadaşlar. Başka e, bu arada e, Uno etkinliği eklenecekti arkadaşlar oyuna, ancak Uno etkinliği otuz Mart'ta eklenecek Brawl Stars tarafından denmesine rağmen sneak peek notlarında hala eklenmemiş durumda. O ne bekliyor? Niye eklenmiyor? Onunla da alakalı e, bir paylaşım yapmadı, yapmadı hala Brawl Stars ekibi. Ben söylemiştim otuz Mart'ta Uno etkinliği gelecek diye ama bizzat o Brawl Stars'ın sneak peek'lerde bizlere söylediği bir şeydi. Ancak Uno etkinliği de hala gelmedi. Muhtemelen bir Nisan etkinliğiyle çakışmasın diye gelmedi. Uno etkinliğinin de önümüzdeki günlerde gelmesini bekliyorum. Bu haberi de verdikten sonra bir Brawl Stars bölümünden sonuna geliyorum. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalınız ve bay bayınız.